Hadi hadi ama. Çay fincanı ol. Evet. Hayır, çay bardağı. Hayır, çay fincanı. Hayır, olamaz. Starlight. Özel gücümü kullanamıyorum. İstediğim şey olmuyor. Neden işe yaramıyor?
<laughs> Çay fincanı diye bağırdığın ve kafanda canlandırmadığın için olabilir.
Oh, evet, o yüzden olabilir.
Nasıl bir çay fincanı istiyorsun? Şekli nasıl? Ne renk?
<gasps> Wow! Starlight, başardım! <laughs> Başardım, başardım!
Hey!
<laughs> Çay fincanı, <laughs> çay fincanı, çay fincanı, çay fincanı, çay fincanı. Çay fincanı, çay fincanı, çay fincanı. Sana ne lazım biliyor musun? Çay fincanı.
Ha.
Oh, sanırım kafamda çay fincanı finosu canlandırdım.
Trixie, çay keklerimi mahvettin.
Birden heyecanlandım. İlk defa şekil değiştirme gücümü kullandım da. Özel güç. Ay. <laughs> Hadi ama beni biraz övsene. Harikasın Trixie. Özel gücün konusunda çok iyisin ve saçların harika.
<laughs> Aferin Trix. Ama bunları Twilight ve diğerlerinin arkadaşlık buluşması için pişiriyordum. Tarifi Pinkie Pie'dan aldım.
Oh, Twilight'a atıştırmalıklar mı vermek istiyorsun? Ben hallederim. Sorun çözüldü.
Aslında pek sayılmaz.
Bu buluşma için çok heyecanlıyım. Equestria'yı kurtarmak zorunda olmadan en son ne zaman hep beraber vakit geçirdik hatırlamıyorum.
Hepimiz harikayız ama teknik olarak Equestria'yı kurtaracak son poniler de biz değildik.
Daha geniş bir çerçevede düşünerek söylemiştim. Gelmek istemediğinizden emin misiniz?
Evet, bitirmem gereken 3 çizgi roman var.
Starlight'ın siniri tepesine çıkarsa.
Ben de Trixie'ye biraz çalışırız diye söz vermiştim. Şatonun boş olmasından daha iyi olabilir. Demek istediğimi anlatabildim mi?
Ah, sakin ol. Bir şey kaybolursa Starlight gider ve durumu çözer.
<laughs> Evet. <laughs>
Şaka yapıyorum.
Yani siz yokken şatoya iyi bakarız.
Arkadaşlık buluşmanızda iyi eğlenceler. Arkadaşlık buluşması da ne demek oluyor söylesene.
Bağ kuracaklar, beraber gülecekler ve eğer onları tanıyorsam şarkı söyleyecekler.
<laughs> Biz onlardan çok daha eğleneceğiz. <laughs> Twilight! Bekle, Starlight sana bir şey verecek.
Ha?
<laughs> Bak, ben sana atıştırmalık getirdim.
Oo, ne kadar da düşüncelisin. Teşekkür ederim. Trende acıkmayız gerçi ama olsun.
Aslında çay kekleri hazırlamıştım ama uzun hikaye. İyi eğlenceler.
Size de.
Evet Trixie, şimdi hangi güçleri denemek istersin bakalım?
Şimdi kendine saygısı olan her güç sahibi kaybolma numarası yapar. Onunla başlayabiliriz belki.
Hiçbir şey kaybolmaz. Yani o dediğin teknik olarak ışınlanma gücüdür ve oldukça zordur. Belki de daha basit bir şeyle başlamalıyız.
Hayır. Büyük ve güçlü Trixie ya büyük oynar ya hiç oynamaz. Nasıl yapıldığını söyle yeter.
Ben gücümün hep duygularımla bağlantılı olduğunu düşünürüm. Hissettiğim şey yaptığım şeye yansır. Ben güçlü hissedersem yaptığım şeyler de güzel olur.
Doğru. Sevimli işaretler arkadaşını aldıklarında çok üzülmüştüm ve yaptığın kötü güç tüm kasabayı esir almaya yetecek kadar güçlüydü.
Evet, hatırlattığın için teşekkür ederim.
Gördün mü? Şimdiden öğrendim. Herhangi bir pony bana kaybolma gücünün nasıl yapıldığını öğretirse.
Işınlanma gücü.
Neyse ne. Şimdi sana iltifat edeceğim. Tabii ki kendime de. Bunu başarabiliriz çünkü biz harikayız ve güçlerimiz de çok özel falan filan.
Galiba deneyebiliriz. Şimdi ışınlayacak bir şey bulmamız gerekiyor.
Spike olur mu? Ne dersin?
Seçelim bence, ne bileyim, herhangi bir eşya.
Yani o kadar etkileyici olmaz ama... Peki, öğret bakalım küçük Twilight.
Manhattan kaçışlarına hoş geldiniz.
Oh, İlk önce yüz bakımı yaptıracağım, sonra da toynaklarımı yaptıracağım sonra.
Aa, bu böyle bir buluşma değil ama.
Tüm dertlerinden kaçtığın lüks bir güzellik merkezi olduğu için adı Manhattan kaçışları değil mi?
Hayır. Adı bu çünkü bir odada kilitli kalıp kaçmak için de bulmacalar ve bilmeceler çözmek zorundayız.
İpuçları sizi çıkış anahtarına götürecek.
Takım çalışması.
Hadi ama arkadaşlar, eğlenceli olabilir.
Olabilir mi? Bu bilmeceleri Equestria'nın en akıllıları hazırlıyor.
Bir arada olduğumuz için çok mutluyum. Ben de bilmece çözme konusunda çok iyi değilimdir. Ama diğer poniler çözerken onları eğlendirme konusunda harikayımdır. Hadi bakalım.
Ya evet. Oo. <clears throat> Ama sırf öğrenmek için soruyorum. Burada ne kadar kilitli kalacağız acaba?
Bir grup Griffin en hızlı kaçış rekorunu kırdı. Sadece bir saatte çıktılar.
Griffinler birbirlerini pek sevmezler. Ama biz çok iyi anlaşan ve arkadaş olan bir grubuz. O yüzden tüyünü hazırla dostum. Yeni bir rekoru kaydetmek zorunda kalacaksın.
Kızlar gelmeden önce bu özel gücü öğrenebilirsen bir nevi rekor kırmış olacaksın.
Hadi bakalım göreceğiz.
Tamam. Yapman gereken ışınlamak istediğin nesneye konsantre olmak.
Evet, ben gideyim. Hatta şurası daha iyi.
Işınlanmaya konsantre ol, anladım. Şimdi başlıyorum.
Hayır Trixie, dur, şimdi olmaz. Ah.
Tata!
Ah. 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 Hayır hayır hayır, olamaz, hayır. Twilight'ın arkadaşlık haritasını kaybettin.
Işınladım.
Sahi mi?
Yani elmanın arkasındaydı ve kaybolmak zorundaydı anlayacağın. İyi yönden bakılırsa gitgide güçleniyorum. Bütün masayı kaybettim. Çok etkileyiciydi.
Trixie, o haritayı geri getirmeliyiz.
Buluruz, abartmaya değmez.
Twilight bir daha asla şatoda yalnız kaldığımda bana güvenmeyecek. Aklından ne geçiyordu?
Işınlama. Bana dediğin gibi.
Hayır, nesneye konsantre olman gerekiyordu. Sadece ışınlamaya değil.
Pekala, ışınlama yapmama izin vermeden önce tüm adımları söylemen gerekirdi.
Denedim. Ben biraz gidiyorum.
Hey, sen iyi misin?
Gücümü kullanıp sinirimi bu şişeye doldurduktan sonra iyi olacağım.
Ne dedi?
Şuradaki fırtına bulutunu görüyor musun? Bu daha önce hiç olmamıştı. Bütün bu sinirli enerjinin bir yere gitmesi gerek ve eğer bunu özel güç mücadelesi yapmak ya da tüm emirlerime boyun eğmeleri için arkadaşlarımı yola getirmek için kullanmıyorsam.
Ha, onu hatırlıyorum.
Konu şu. Bu sinirle ne yapacağımı bilmiyorum. Bu yüzden de sinirimi şişeye doldurursam Trixie'ye hiçbir şey, yani umarım bir şey yapmam.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin?
Başka seçeneğim var mı? O haritayı geri getirmem lazım. Trixie'yi de kaybetmek istemiyorum. Şu anda aklımdan geçenleri bilseydi benimle bir daha konuşmazdı herhalde.
Tamam. Sen ne istiyorsan onu yap. Ben de şatoda haritayı arayayım, tamam mı?
Trixie.
Ah, işte geldin. Bir an hiç gelmeyeceksin ve bana garip bir nedenden ötürü kızgınsın sandım. Ama sonra bana asla kızmayacağını hatırladım.
Hayır, hiç kızgın değilim. <laughs> Evet, harika. Muhtemelen en son düşündüğün yerdedir. Nereyi düşünüyordun?
Oh, harika bir soru. Keşke bunu deneme yaptıktan hemen sonra sorsaydın. Şu an hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sorun değil. Şimdi kasabada bir yürüyüşe çıkarız. Belki aklına bir şey gelir.
Olur, eğlenceli olabilir. Aa.
Hatırladın mı?
Hayır, ama dışarı çıkmışken tarçınlı fıstık da yiyebiliriz diye düşündüm.
Tarçınlı fıstık mı? Çok iyi fikir.
Evet, bu sabah çay keki yemediğim için canım tatlı bir şeyler çekiyor.
Ah, geçecek bunlar Starlight.
Hadi Twilight, başarabilirsin. Oh, şu üçgen gibi şeyi çok hızlı çözdün. Mor taş isteyen pony var mı acaba?
Oh, erik mi böğürtlen mi?
O iki meyve de mor anlamına gelmiyor mu yani?
Evet ama bir tanesi güzel bir mor ama diğeri kötü.
Ah, taşı koysana. Rekor kırmaya çalışıyoruz burada. Yaşasın! Çözdük bir ipucunu daha. Arkadaşlığımız gerçek çünkü inan bana. Harikayız. Yuhuu!
Aa, merhaba ufaklıklar, nasıl yardım edebilirim? Oo, tarçınlı fıstık mı onlar?
Evet, dışarıdaki arabadan aldım bunları. Çok lezzetliler. İster misin biraz?
Büyük bir masa gördün mü? Üzerinde özel harita olan, arada içinden parlak sevimli işaretler fırlayan.
Aa, büyük ama hayır hayır. Equestria adına neden burada bir şey olsun ki, değil mi? <laughs>
<laughs> Onu en son düşündüğüm yere ışınlayan bir muhteşem deneme yaptım da. Ama onun yerine kendime harika bir broş almayı da düşünüyor olabilirim tabii ki.
Aa, burada büyük bir masa yok. Hala şu broşla ilgileniyor musun?
Tabii ki.
Hayır. Bunun için vaktimiz yok. Twilight ve kızlar birazdan dönerler. Oo, ama ben sinirli değilim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Hayır, hiç görmedim.
Emin misin? Onu bulmamız gerçekten çok önemli. Ve burada olabilir çünkü bazı ponilerin canı elma çekiyordu.
Hala canım çekiyor. Tarçınlı fıstıkla çok iyi giderlerdi.
Ay, bu fıstıklar çok güzel kokuyor.
Babaanne bir düşün lütfen. Masa diyorum.
Gözlerim eskisi kadar iyi görmüyor. Ama tepeden kocaman bir masa düşse kesin görürdüm.
Of.
Dondurmacı dükkanında olduğuna eminim diyebilirim. Çünkü şato çok sıcaktı ve canım dondurma istemişti. Aa, belki de Kristal Krallığa bakmamız gerekebilir. Çünkü Twilight'in şatosu kristallerden yapılmış. Bu yüzden de aklımda hep kristaller vardı.
Olur. Kristal Krallığı'na gitmek istiyorsak yola koyulmalıyız.
İyi misin Starlight? Çünkü biraz şey görünüyorsun. Neydi o kelime?
Hmm.
Hayır, çok iyiyim.
Az önce çantam mı parladı?
Hayır.
Versene.
Hayır.
Ver bana.
Hayır.
Ne var içinde?
Tarçınlı fıstıklar.
Oo, benim bütün gün canım bunları çekti.
Aa, benim de. Trixie ellerinde bunlarla geldiğinden beri.
Neden bana böyle bakıyorlar?
Al, çay keklerimi mahvettin.
Ne?
Twilight'a o pis kokan krakerleri vermek zorunda kaldın.
Krakerler senin miydi? Hiç anlamıyorum.
Sana öğretmeye çalıştığım şeye dikkatini vermedin.
Starlight yardım eder misin lütfen? Evet Twilight yardım eder misin lütfen?
O sembolleri görmüştüm. Burada. Başarabilirsin.
Neredeyse oldu.
Anahtarı bulduk.
İşte bu kadar. Çok etkilendim.
Ben etkilenmedim. En iyileri olduğumuzu biliyordum.
Sen en kötüsün.
Bu ağır oldu.
Hey!
Aa, Starlight! Neler olduğunu anlamıyorum. Starlight yardım et!
Neyse ki Twilight bu olanları görmüyor.
Keşke Starlight burada olsaydı da birbirimize güvenip beraber hareket ettiğimizde arkadaşlıkların ne kadar sağlam olabileceğini görseydi.
Arkadaşlık beni tedirgin ederdi. Sayenizde hepsi geçip gitti. Ne düşündüğümü gerek yok söylemeye. Siz anlarsınız bir işaretimle. Siz kızlar gözümün elmasısınız.
Berabere bitmeyen bir yarış var. Bana yarımdaki tatlı kekimsiniz. Hepiniz sıcacık sarılırsınız.
Sonsuza dek, sonsuza dek en yakın arkadaşlarız. Arkadaşlarız. Birbirimizi koruruz. Ve her birimiz parlarız, parlarız. İşte bu yüzden her şey yolunda. Birlikte bir takım olunca.
Starlight! Ufacık bir özel gücün çok yardımı dokunabilir şu anda.
Yapamam.
Sizsiz geçirmeyi isteyeceğim bir gün. Aklımdan bile geçirmek mi değil mümkün. Yeni sorunlar çıkar ara sıra. Arkadaşlık çözer hepsini bir anda. Arkadaşlarım tacımın renkleri, dünyamı döndüren parıltılar.
Amacımız yapmak en iyisini.
Tahmin etmek mümkün değil ki.
Sonsuza dek, sonsuza dek en yakın Arkadaşlarız. Arkadaşlarız. Birbirimizi koruruz. Ve her birimiz parlarız. Parlarız. İşte bu yüzden her şey yolunda. Birlikte bir takım olunca.
Güzel şarkıydı. Ama şu anahtarı döndürmeden oyun bitmiyor biliyorsunuz.
Başardık mı?
Çok yaklaşmışsınız. Griffin rekorunu 2 saniyeyle kaçırdınız. O şarkıyı söylememeniz gerekiyordu.
Of ya!
Aa!
Fıstıklar!
Senin canın ne isterse onu yapıyorsun.
Starlight!
Sürekli karanlık geçmişimi hatırlatmana gerek yok.
Karanlık geçmişin olduğunu hiç bilmiyordum babaanne.
Hey!
Bazen sana inanamıyorum. Beni çok kızdırıyorsun.
Sizi tanımıyorum bile. Bana neden bu kadar kızgın olduğunuzu anlayamıyorum.
Onlar değil. Ben kızgınım.
Öyle mi?
Ben gerçekten sana kızgınım. Twilight'ın harita masasını kaybettin. Sonra da önemsizmiş gibi bununla dalga geçtin. Başımı derde sokabileceğin umrunda bile değilmiş gibiydi. O masayı bulamazsak Twilight bana bir daha güvenmeyecek. Ve de en kötüsü bir özür bile dilemedin.
Çok, çok özür dilerim. Öyle hissettiğini bilmiyordum aslında.
Evet, hissediyorum. Ama dürüst olmak gerekirse nereden bileceğini de bilmiyorum. Özel gücümü kullandım. Sinirimi şişeye doldurdum ama şişe kırılınca bu üç poniyi etkiledi. Çok özür dilerim. Kötü güç göstermemek için iyi gücümü kullandım aslında. Bunun ters tepeceğini düşünmem gerekirdi.
Aa, hiç sorun değil. Zaten sakin bir gündü.
Evet, siz gelmeden önce takma dişlerimi temizletecektim.
Oh, olamaz. Fıstık arabam. Yaşasın fıstık arabam.
Aa, bir dakika. Sen güzellik merkezinde çalışmıyor musun?
Oh, diğer işime geç kaldım. Ne oldu? Aa, bir sürü işim var.
Dürüst olacağım. Senin ve diğer ponilerin benim hakkımda söylediğiniz o kötü şeyleri duymak hiç kolay değildi. Ama duymam da gerekiyordu. Neden bana ne hissettiğini söylemedin ki?
Arkadaşlığını kaybetmek istemedim.
<laughs> Hadi ama beni kaybetmek için daha fazlası gerek. Bizim arkadaşlığımız birkaç sinirli kelimeden daha güçlü.
Ve güçlü bir öfke nöbetinden?
Bak, bu halini sıkıcı bir pony olacağın haline tercih ederim.
Benim sevdiğim Starlight enerjik, neşeli ve evet arada sırada sinirli. Bunlar senin en sevdiğim yanların. Bunlar ve beni her zaman affedecek olman.
<laughs> Sen beni affedersen ben de seni ederim.
Anlaştık. <gasps> Nereyi düşündüğümü hatırladım.
Dalga mı geçiyorsun?
O kadar da basit değil. Seninle tanıştığım için ne kadar mutlu olduğumu düşünürken ilk karşılaşmamızı hatırladım. Burada Ponyville Güzellik Merkezi'ndeydik. Şimdi bunu geri ışınlamam gerekiyor.
Hayır olmaz, dur.
Biraz daha sola. Ha, tamam, şimdi biraz daha çevir, hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar, neler yaptınız?
Hiçbir şey.
Nasıl yani?
Aa, şöyle diyelim, sen yokken arkadaşlık dersi aldım.
Daha yeni mezun oldun ama şimdiden mütevazilik yapıyorsun. Oo, çok gururlandım.
Biz de takım çalışmasını ve sorunları çözmeyi öğrendik. Ve ne zaman şarkı söyleyeceğimizi.
Kesinlikle harika zaman geçirdik. Ama güzellik merkezi gününü iple çekiyorum. Ve Ponyville Güzellik Merkezi hala açık. Gelmek isteyen?
Harika, güzel.
Orada buluşuruz. Çabuk olmalıyız. Güzellik merkezi ponilerine haritanın orada olduğunu unutturacak bir özel gücün var mı?
Sorunlarını çözmek için özel gücünü kullanma konusunda hiçbir şey öğrenmedin mi?
Hayır. Onu öğrenmiş olsaydım nasıl bu kadar eğlenebilirdik ki?
<laughs>